Safranbolu Belediyesi tüm birimleriyle karla mücadele çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Gecenin ilerleyen saatlerindeyiz. Yaklaşık 26 saattir karla mücadele Safranbolu'da kar yağışının başladığı ilk andan itibaren sürüyor. Geçtiğimiz gün Safranbolu Belediyesi Belediye Başkan Yardımcımız Taner Timar başkanlığında Belediye Başkan Yardımcılarımız Kemal Akgül ve Serkan Adabaş'ın da katılımıyla birlikte tüm birim müdürleri toplanmış karla mücadele toplantısını gerçekleştirmişti. Bu toplantının ardından Safranbolu Belediyesi'ne ait karla mücadelede kullanılacak iş makinelerinin hepsi Safranbolu'nun kritik noktalarına konuşlandırıldı. Safranbolu'nun en üst noktasından merkez konumuna kadar tüm ana arterler ve ara sokaklardaki çalışmalar aralıksız sürdürülüyor. 14 küreyici iş makinesi ve 6 manuel tuzlama, 2 de otomatik tuzlama aracı şu anda Safranbolu'nun bütün sokaklarında aralıksız çalışmaya devam ediyor. 88 personeliyle çalışıyor Safranbolu Belediyesi bu alanlarda ve gün içerisinde bu sayı 200 personele kadar diğer birimlerinde müdahil olmasıyla birlikte çıkabiliyor. Tabii Safranbolu Belediyesi kendi belediye sınırlarının haricinde de farklı noktalarda destek atıyor çalışmalara. Karabük Valiliğinden gönderilen talimatla birlikte Gayza Köyü, Kristal Cam Teras ve İncekaya Su Kemeri'nin olduğu noktaya giden yol Safranbolu Belediyesi ekipleri tarafından açıldı ve tarihi turistik bir alana turların, yerli yabancı turistlerin o noktaya ulaşması da bu şekilde sağlanmış oldu. Gecenin ilerleyen saatlerindeyiz. Safranbolu Belediyesi basın büro personeli, mesai arkadaşım Yalçın Karadayı ile birlikte sizlere Safranbolu'daki çalışmaları yerinden aktarmaya devam edeceğiz.